Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yirmi dört Ağustos Salı günü iddaa tahminlerinde inandığım, güvendiğim, kendim oynamış olduğum, kazandırmasını beklediğim bir kuponu sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar korkma, ileri alma. Ben sana tahmin paylaşmayacağım. Ben sana kendim oynamış olduğum, kazandırmasını beklediğim kupon paylaşacağım. Yani elimi taşın altına koyuyorum, paylaşıyorum. Oynamak, oynamamak senin elinde. Ben kesinlikle kendim inanıyorum. Kendim de oynadım yani kuponu. Öncelikle arkadaşlar dün sizlere paylaşmış olduğumuz kuponumuz kazandırmıştır. Herkes adım gibi eminim bu kuponu tutacak, herkes kazanacak demiştik. Kimseye mahcup olmadık. Herkes kazandı. Instagram'dan yaklaşık üç yüz seksen dört yüz tane mesajı geldi. E-mail'den de bir sürü mesajı geldi. Kazandım diye, teşekkür ederim diye, ben sana nasıl ulaşabilirim diye bana bir sürü mesaj attınız. Ee, teşekkür ederim. Öncelikle isterseniz sizlere paylaşmış olduğum, sizlere kazandırmış olduğumuz kuponumuza bir bak, bir göz atalım. Getafe Sevilla karşılaşması, biz burada ne demiştik arkadaşlar? Sevilla kazanır demiştik. Yüksek oran oynamak isteyenler iki nokta yirmi oran arkadaşlar. Hani gerçekten çok yüksek. Tek maç iki nokta yirmi orandan Sevilla kazanır demiştik. Bunun yanında ne demiştik sizlere? Sevilla kazanırsa maç bir sıfır kazanır demiştik. Hani Sevilla böyle bir sıfır kazanmasını bekliyoruz dedik. Skorumuz da geldi. Yani skor oynayan belki vardır aranızda. beş yirmi orandan kazanmışsınızdır. Biz ne demiştik ama sıfır iki çifte şans alalım. Biz daha sağlama gidelim. Aza kanaat edelim. Göz, aç gözlü olmayalım. sıfır iki çifte, çifte şans alalım. bir yirmi bir, bir yirmi iki oran bizim için yeterlidir dedik. Kuponumuzu aldık. West Ham United Leicester City maçından da biz ne demiştik? K G var demiştik. Eğer kırmızı kart çıkmazsa iki üç top direkten dönmezse Leicester gol atar, gol atar demiştik. Yanılmış, yanıldık arkadaşlar burada. Nasıl yanıldık? Kırmızı kart çıkmazsa gol atmaz dedik. Kırmızı kart çıktı, gol attı. Yani yeter ki bu şekilde yanılalım. Kuponumuz tuttu. Yaklaşık iki nokta oran civarında bir kuponumuz kazanmıştır arkadaşlar. E, katıldan da katılda da arkadaşlar, katıldaki arkadaşlarımıza da dakika altmış beşte biz West Ham'ın bir gol yemesine, yani Leicester'ın bir gol atmasına girmiştik. Dakika yetmiş bir veya yetmiş iki, yani paylaştıktan beş altı dakika yedi dakika sonra gol geldi. Biz iki seksen beşten paylaştık. Ben iki nokta seksen beşten kazandım. Birçok arkadaşımız oynamış, kazanmış. E, zaten yani iki seksen beş ben bana atılan kuponların yüzde doksanı yurt dışı kuponlar. Yani anlamıyorum. Herhalde hepiniz yurt dışında bahis oynuyorsunuz. Arkadaşlar öyle bir şey yapmayın. Lütfen ülkemizin yasal kılmış olduğu sitelerde bahisinizi yapın. Evet, oranlar az olabilir. Hiç sıkıntı yok ama ülkemizde olan bitsin yani. Yurt dışına paramız çıkmasın. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şu an gördüğünüz benim Instagram hesabım. Lütfen ama lütfen bizi seven, bizi destekleyen, bize kendisini yakın hisseden, bize kendine gönüllünü veren Bize hani kendisine ait bir gönül bağı hisseden arkadaşlarımız lütfen ama lütfen bu videoya yorum yapsınlar. Yorum yaptıkları zaman ben böyle hani egomu tatmin etmiyorum. Ben zaten sizlere geri dönüş yapıyorum. Biri çıkıp desin ben sana yorum yaptım, sen bana bir beğeni atmadın, yorum yapmadın, geri dönüş yapmadın. Öyle bir şey yok. Yapın siz yorum yapın, nokta, virgül, emoji katın, tamam yazın. Yeter ki yaşadığınıza doğru, yaşadığınızı e, yaşadığınıza bir şey, ya bir tepki verin, bir emare verin yorum kısmında. Lütfen yorum yapın arkadaşlar. Katıl butonuna da katılabilirsiniz. İsterseniz, isterseniz hızlı bir şekilde karşılaşmalarımıza geçelim. Bakın arkadaşlar, ben bu, burada ben şimdi sizlere istesem beş altı maç paylaşırım. Tamam mı? İstesem beş altı maç paylaşırım. Tahmin diye geçerim. Ama öyle olmaz. Ben kupon paylaşıyorum. Yani ben belki oran az olabilir. Belki maç sayısı az olabilir. Belki beğenmiyorsundur. Belki sesimi beğenmiyorsundur. Belki anlatma tarzımı beğenmiyorsundur. Ben hiç bunları sorun etmiyorum. Ben kupon paylaşıyorum. Kupon. Hani, hani derler ya, e, tırnağı olan başını kaşır. Ben burada sizlere kuponumu da çıkarıyorum yani. E, Brentford Forest Green karşılaşmasını seçtim. Bir de Leeds United Crewe karşılaşmasını seçtim. Öncelikle isterseniz Leeds United'ı neden aldığımı sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu maça güveniyorum açıkçası. Çünkü Leeds United iki hafta önce Manchester United'la oynamıştı. beş bir yenilmişti. Geçen hafta da e, yine bir beraberlik almışlardı. Kimle beraber kalmıştı? Evet, Everton'la. İki defa öne geçmesine rağmen Everton'ı yenememişlerdi. Ben bu karşılaşmada şunu düşünüyorum. Sadece aklımdan geçen bu. Şu an oran düşmüş. Ben daha yeni maçı hazırlarken Leeds United'ın oranı bir yirmi beşti. bir on sekize düşmüş. E, şunu söylemek istiyorum. Ben Leeds United'ın bu maçta e, kazanmasını bekliyorum. Kesinlikle bu maçları kazanması lazım. Çünkü kendisinden iki veya üç alt lig takımdaki takımı yenemiyorsan ve sen zaten lige kötü başlamışsan bir yerlerde moralini yükseltmen lazım. Bir yerlerde maç kazanıp futbolcuların moralini yüksek tutman lazım. Bir yerlerde futbolcuların tepki vermesi lazım. Çünkü baktığınız zaman e, Leeds United'da iki maçta da kayıp söz konusu ama iki takım da güçlü takım. Yani Manchester United'da yenilebilir. Burada sorun yok. Leeds United e, Everton'da puan kaybedebilir. Burada da sorun yok. Demek istediğim burada bu maçları kazanıp kendisinden çok küçük takımları yenip moral ve motivasyonu, futbolcuların gerçekten maç kazanma alışkanlığı, maç kazanma olasılığı, maç kazanma iştahı artsın diye bu maçı ben kazanmasını bekliyorum. Hata yapacaklarını düşünmüyorum. Aklımdan geçen skor üç sıfır arkadaşlar veya iki sıfır. En az iki sıfır. iki sıfır, üç sıfır ayarında Leeds United'ın kazanmasını bekliyorum. Ben burada maç sonucu bir önermiyorum. bir ve bir buçuk üst, bir yirmi beş civarında oran güzel arkadaşlar. Ben Leeds United'ın bir buçuk gol üstünde bir kazanmasını bekliyorum. Yani iki sıfır veya üç sıfır. Bek-, skor beklentim bu yönde arkadaşlar. Kuponuma aldığım Leeds United maçı bir buçuk gol üstünde maç sonucu bir. Hemen isterseniz bir diğer karşılaşmaya geçelim. Brentford karşılaşması. E, bu karşılaşmada da şunu söylemek istiyorum. Brentford yani kendi evinde iki yıldır, üç yıldır ben ara ara baktığım zaman Hemen hemen her maçta gol atıyor. Zaten kendi sahasında en dik dikine oynayan, kendi sahasında yani büyük takım, küçük takım, kümeye düşen, yok yükselmeye çalışan hiç sıkıntı yok. Her gelen takıma dik oynuyor, hızlı oynuyor, atak oynuyor, ofans oynuyor. Yani Brentford artık bir kimliği oluşmuş, kimliği belirtilmiş, yani kimliği bir kimliğe sahip bir takım. Ben bu karşılaşmada Brentford'dan rahat iki gol bekliyorum arkadaşlar. Rahat iki gol bekliyorum. Hani en kötü senaryoyu düşündüğümde, en kötü senaryoyu hesapladığımda maçın burada en kötü iki gol çıkacağı belli yani. Ama ben bu maçta iki buçuk gol üstünü düşünüyorum. iki buçuk gol üstünü aldım. Çünkü rahat oynayacaklar. Belki iki yarı iki sıfır biterse ikinci yarı e, belki deplasmanda bir gol atabilir. Maçta üç sıfır, üç bir, dört bir ayarında bir gollü geçmesini bekliyorum. iki buçuk gol üstü aldım. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Anlatmış olduğum bu iki takım, iki karşılaşma kadroları rotasyona gidebilir. Çünkü sonuçta bunlar kupa maçları. Daha hani e, lig maçları bile değil. Bunlar kupa maçları. Birçok futbolcuyu değiştireceklerdir. Kadro değişikliği olacaktır. Zaten oynamayan arkadaşlar, oynamayan vatandaşlar, oynamayan futbolcular zaten onlar da bunları bir fırsat bilip kendilerini göstermek amaçlı iyi oynayacaklar diye düşünüyorum. Ben olsam hani ben kendimi diğer oynamayan futbolcuların yerine koyduğum zaman hani empati yapalım. Bu iki haftadır oynamayan futbolcular şimdi teknik direktör bunlara şans verecek ve bunları sahaya sürecek. Onlar da kendilerini göstermek istemezler, istemezler mi? Ya da oynamak, kendilerini ispatlamak e, isterler açıkçası. O yüzden ben bu maçları bu şekilde aldım. Sonuçta kupa maçları risklidir ama ben bu kuponu bu şekilde değerlendirdim arkadaşlar. Bu iki maçı aldığınız zaman arkadaşlar yaklaşık iki oran. Benim için iyi. Aza biraz aza, aza kanaat edeceğim. Biraz iyi arkadaşlar. Leeds United iki buçuk, bir buçuk üstüne bir. Brentford maçı da iki buçuk üst. Yani yaklaşık bir doksan beş iki oran arkadaşlar. Benim için güzel. Evet, anlayabiliyorum. Oran bazı arkadaşlarımızı tatmin etmeyebilir. Ama e, yani bu bültende çıkarabileceğim bu arkadaşlar yani. Hep kupa maçları. Neyin ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden iki oran. Yurt dışında yaşıyorsan bunlar iki nokta kırk, iki nokta kırk beş civarında oran. Yeter. Yani fazla şişirmeye gerek yok. Fazla böyle yok beş oran on orana gerek yok. O yüzden bu iki maçı aldım. Şunu da söylemek istiyorum. İsterseniz Ferencvaros Young Boys karşılaşmasına da bunu da nasıl yapabilirsiniz? Bakın. Burada ben ev sahibinin iki farklı yenileceğini düşünmüyorum. Bakın. İsterseniz bunu da üçüncü maç olarak ekleyebilirsiniz. Yani, e, bu şekilde şu an gösteriyorum. Handikaplı maç sonucu iki. Yani Ferencvaros maçı iki sıfır önde başlıyor. bir on beş. Bunu da başladığınız zaman iki kırk, iki kırk beş Türkiye yasal, e, bir oranlarıyla. Ama dediğim gibi bu, bu maçı almayın arkadaşlar. Hani bunu nasıl yorumla, yorumlamak istiyorum? Ben burada Ferencvaros'un yenileceğini düşünmüyorum. sıfır iki, bir sıfır çifte şans değerlendirebilir. bir sıfır çifte şans.
Daha garanti oynamak istiyorum diyenler burada Ferencvaros iki fark yemez. bir nokta on beşten bu bahsi oynayabilirsiniz. Biraz daha riske gitmek isteyenler bir sıfır çifte şans alsın. Ferencvaros kendi sahasına yenileceğini düşünmüyorum. Benim bu maç hakkındaki tahminim bu şekilde ama benim kuponum üstteki gördüğünüz iki karşılaşma. Gördüğünüz yukarıdaki benim iki karşılaşma benim kuponum. Sadece Young Boys karşılaşmasındaki benim analizimi ve düşüncemi paylaştım. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Lütfen katıl paketinde katılın arkadaşlar. Oradaki yüksek oranlı karşılaşmalar, kombinler, tekliler, canlılardan faydalanın. Bizleri Instagram'dan takip edin. Ee, bu videoya bir beğeni atın. Lütfen arkadaşlar. Bizlere seven, destekleyen, bize kendisini yakın hisseden, bize gönlünü veren takipçilerimizle lütfen yorum kısmına onları görmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.